Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Gizemli şifre.
Türkiye orada değil ki.
Yunanistan da bu kadar yakın olmayacaktı.
Haklısın. Bu işe girişmeden önce paralelleri ve meridyenleri çizsek daha iyi olacak.
İyi fikir. Böylece tamı tamına tutarlı bir küre çizebiliriz.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz böyle?
Coğrafya ödevi için kendi küremizi yapıyorduk Aslan.
Evet ama ülkeleri yanlış yere koymayalım diye önce enlem ve boylamları çizeceğiz. Sonra onlardan yola çıkarak tamı tamına becerebileceğiz.
Mesela Türkiye'yi çizeceğiz diyelim. 36-42 kuzey paralelleri ve 26-45 doğu meridyenleri arasında.
Sen ne yapıyordun?
Hiç. Mehmet'le saklambaç oynayacaktık da bahçeye gidiyordum. Hadi size kolay gelsin. Dedeciğim, ne yapıyorsun? Aa, özür dilerim dedeciğim. Seni korkutmak istememiştim.
Korkutmadın. Aslan torunum benim. Kendimi işe kaptırmışım da o yüzden.
Neyle uğraşıyorsun? Bu kadar odaklandığına göre epey önemli bir şey herhalde.
<laughs> Çok önemli aslanım. Babanla ortak bir projemiz. Merak etme, yakında sen de öğrenirsin.
Tamamdır dedeciğim. Ben seni tutmayayım. Kolay gelsin.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hı? Ha? Hı?
<laughs>
Hı?
Hı?
Alo? Evet.
Hı?
Demek H8'e kaçtınız. Oo, iyi hamle.
Hı?
Tebrik ederim. E1. Evet. Fil. Kale C2 o zaman. Buna ne diyeceksiniz bakalım? G3, B6, kale A1.
Ha?
Evet. Siz bunu biraz düşünün. <laughs>
Hmm.
Hı?
Hı?
Hı? Hı? Hı?
Hı? Ne demekti bu bütün şifreler, anlamadım.
Neyi anlamadın aslan oğlum benim?
Ha? Aşağıda saklambaç oynarken telefon konuşmana kulak misafiri oldum da babacığım. Ne demek istediğini anlamadım. Şifreli konuşuyordun galiba. Bir de bu tahtayı görünce onu da anlamadım. Benim bilmediğim bir oyun mu yoksa?
<laughs> Demek şifreli konuşmama ortak oldun aslanım. Bak ne diyeceğim. Eğer şifreyi çözersen sana kocaman bir sürprizim var. Ne dersin?
Tamam, anlaştık. Ben hemen işe koyulayım o zaman. Heh. O, durun arkadaşlar, sakin olun. Ha? Hı?
Ama bu adil değil. Senin dört ayağın var. Sen nereye kayboldun aslan?
Babamın şifreli konuşmasına tanık oldum. Eğer anlamını çözebilirsem babamın bana bir sürprizi olacak.
Nedir şifre?
Tam olarak anlamadım. Harfler ve sayılarla konuşuyorlardı. Bir filden bahsedildi. Bir de kale.
Anladım. O şifre her ne demekse yeni yapılan kaleyle alakalı olmalı.
Ne kalesi?
Parkın yukarı tarafına yapılan kaleyi duymadın mı?
Peki filler ne alaka?
Bilmiyorum ama buralarda bir fil varsa o da o kalenin içindedir.
Hı? Burası pek de babamın geleceği bir yere benzemiyor.
Evet, yanılmışım. Bir an kale deyince...
Buldum. Belki kaleden kastı futbol kalesidir.
Evet, E1, C8 falan da oyuncu numaralarıdır. Ya da taktik isimleri.
Tabii ya. Babam mahalleler arası futbol maçlarına koçluk yapmaya başlamış kesin.
Ne maç ama. Kıran kırana. Kaç kaç acaba?
<laughs> Bu da olmadı.
Belki...
Bu böyle oradan oraya koşturarak olmayacak Mehmet. Gel, biz biraz soluklanıp mantıklı düşünmeye çalışalım.
E1, H8, C2. Neye göre bir araya geliyor bu sayılar?
Hı?
Ha?
Hı?
36-42 kuzey paralelleri ve 26-45 doğu meridyenleri arasında.
26-45 Doğu. Doğu. D. Anladım. Bunlar bir şeylerin dünya üzerinde yerlerini temsil ediyor olmalı. Tıpkı koordinatlar gibi.
Hı? Evet, çok mantıklı. Neden daha önce düşünemedim ki? D doğu için olmalı. G güney, B batı. Peki H ne demek? H8?
Bilmem. Galiba yanıldık.
Belki adreslerdir bunlar. C blok 8 numara gibi. Belki baban fil ve kale oyuncakları gönderiyordur senin çocuklarına.
Sanmıyorum.
Belki bunlar koordinatlardır yine. Ama bizim dünyamızın değil de başka bir yerindirler.
Aslında olabilir.
Belki de C gezegeni 8. bölge gibi bir şeydir. Tıpkı bilim kurgu filmlerindeki gibi. Belki baban uzaylılara kaleler inşa etmelerinde yardım ediyordur.
Çok gittin, geri gel.
Belki filler de uzaylılara inşaat için yardım etsin diye uzaya yollanıyorlardır.
Hı?
Ama filler uzayda nasıl nefes alabilirler ki? Onlara uygun astronot kostümü yapmak lazım.
Sakin ol Mehmet. Ne uzayı, ne filin, ne astronotu.
Pardon, kendimi kaptırmışım biraz. <laughs>
Ama haklı olduğum bir nokta var.
Hı? Uzaylı filler mi?
Hayır. Ama bu koordinatlar bizim dünyamızla ilgili olmayabilir sahiden. Hı?
Ha?
Harfler ve sayılar bu karelerin yerlerini temsil ediyor olmalı. Mantıklı. Hiç H'den sonra gelen bir harf ya da 8'den büyük bir sayı söylemedi.
O zaman duyduğun filler ve kaleler de oyunun taşları olmalı.
Yani satranç oynuyorsunuz.
Yani...
Harfler tahtanın bir yanında, sayılar diğer tarafında yazıyor. Hangi taşı hangi kareden oynattığınızı ve nereye hareket ettirdiğinizi söylüyorsunuz.
Böylece aynı yerde olmasanız da aynı yerdeymiş gibi oyuna devam edebiliyorsunuz.
<laughs> Aferin çocuklar. Şifreyi çözdünüz. Ne oynadığımızı buldunuz. Peki size oyunu öğretmemi ister misiniz?
Hı?
Ha? Hı hı.
<laughs>
Hadi o zaman başlayalım.
Ama nerede oynayacağız ki?
Size bir sürpriz borcum var değil mi? <laughs> Hadi beni takip edin.
Hı?
Ha? Aa, dede, senin burada ne işin var? Babamla projenizi bitirmen gerekmiyor mu?
<laughs> Bitirdim aslanım. O yüzden buradayım ya.
Ha? Aa!
Ha.
Oo, tıpkı hayal dünyasındaki gibi.
İnanılmaz. Teşekkürler babacığım.
Hadi yerlerinizi alın da öğretelim nasıl oynandığını.
Ha? Uzaylı filler de olacak mı?
Seninkiler uzaylı olabilir istersen. Ama çapraz gitmek zorundalar. <laughs>